Evet arkadaşlar, şimdi belediyemiz çimleri mi suluyor, ana yolu asfaltı mı suluyor belli olmayan her zamanki çalışması. Suyun bu kadar boşa gidişine mi üzüleyim? Yolların bu kadar ıslanıp, hele şuradaki arabanın haline bakın ya. Araç kiminse sırılsıklam şu an. Camına kadar hala su damlıyor. Ve bu su genelde kireçli oluyor. Arabanın sıçradığı hiçbir yerinden lekesi çıkmayan bir su. Hale bakın. Bütün yol kenarındaki arabalar, her şey sırılsıklam. Yol boyu ıslak. Özellikle karşı tarafta desen aynı şekilde. Böyle bir sulama şekli yok. Ta karşı yola akıyor. Çok saçma. Şuna bakın. Geçen aynı şekilde bu şekilde bir tanıdığım kayıp düşmüştü. Bu şekilde rezilliği görün. Akan suyun gidişatı.